O cini yakalamak için bu flütlere çok ihtiyacımız var. Cin bu flütün sesini duyarsa kendini güçsüz hissedecek ve bu çiviler de onu sonsuza kadar uyutacak. Sonra onu dipsiz kuyuya atacağız. Şimdi söyleyin bana. Bu çivileri kullanmak çok riskli. Bunu göze alacak kim varsa şimdi elini kaldırsın.
Onu yakalayacağız.
Kes sesini.
Evet, yakalayacağız.
Görüyorum ki çok heveslisin oğlum. Şimdi sessiz ol.
Anne.
Altın paralar üzerine yemin ederim ki gördünüz değil mi? Ruslar çocuklarımızı bu aptal cini yakalamak için kurban etmeye çok kararlı görünüyor. Peki onun oğlu nerede? Kaçtı mı? Sakın onu dinlemeyin. Gülbadan, sakın ola bu işe karışayım deme.
Oğlum burada değilse ben buradayım. O cini ben yakalayacağım.
Sonuna kadar senin yanındayım. Bugün bütün dünya, Bağdatlı kadınların bu güzel Bağdat için canlarını vermek dahil her şeyi yapabileceklerini görecek. Bugün o cini yakalayacağız. Bugün o cini yakalayacağız. Bugün o cini yakalayacağız.
Aman Allah'ım, başım büyük belada. Eğer Ruhsar anne yüzük cinini yakalarsa Ruhsar annenin hayatı tehlikeye girer. Oğlu onun yanında değilse ben de onun bir oğluyum. Onu korumam gerekiyor ve şu an saklanamam. Onun yanında olmak görevim. Anne. Anne. Ben de senin oğlunum. Ben de her zaman senin yanındayım anne.
Bugün o cini Bugün o cini Bugün o cini Bugün o cini
Yakalayacağız. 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 Yakalayacağız.
Bu da ne?
Sevgili dostum, göreceksin ki çok yakında bu insanların hepsi senin kim olduğunu öğrenecek. Sadece bekle ve gör.
İşte cin orada.
Evet, acele edin
Acele edin.
Herkes hazır olsun.
çabuk.
Çabuk olun.
Evet, acele edin.
Acele.
Evet.
Evde bir sepet dolusu flüt var oğlum. Hadi onu getir hadi.
E, tamam.
Cino neden hala gitmedi ki? Acaba Cino oğlum neden sepeti alıp gelmedi? Umarım iyidir. Eve gidip bir bakayım ben ona.
Vallahi vallahi Habibi, başım büyük belada. Eğer eğer bir flütün sesi bunu yapıyorsa, bütün flütler aynı anda çalındığında neler olacağını gerçekten merak ediyorum. Eğer böyle giderse Ruhsar anne benim hakkımda bütün gerçeği öğrenir. Ha. Sahip, nerelerdesin? Sana ihtiyacım var. Yoksa gerçek kimliğim ortaya çıkacak. Affet beni anne. Ama insanlar o flütü çalarsa her şeyimi kaybederim. Evim, sahip ve Ruhsar annem. <laughs> Ben ben sen olmadan asla yaşayamam anne. Affet beni anne. <laughs> Ama ama bunu yapmam gerek. Bunu yapmak zorundayım. Ben ben sizleri kaybetmek istemiyorum. Siz benim ailemsiniz. Ah, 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 ah. Ne sihirdir ne keramet, bendedir marifet. Umarım bu sihir işe yarar. Ama bunu yapmaya mecburum. O flütlerden kurtulmalıyım. Hem de hemen. Çünkü onlar benim ailem. Onları asla bırakamam. Ruhsar anneden asla ayrılmayacağım. Burası benim evim. Beni ve onları bu duruma getiren flütler parçalara ayrılsın.
C- Cino?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.